Diyorsun sen yani.
Hiç gerek yok. Gerçekten de hiç gerek yok. Ya bazı şeyleri gerçekten de gerek yok. Yani sizin uğraşmanıza gerek yok. Bak mesela zaman zaman biz öneriyoruz ya işte Multinet'in bazı böyle çözüm önerileri oluyor.
Ne o? Ha, Multinet Up.
Ne oluyor?
Evet.
O öneriler, yani o e, Multinet Up platformu sayesinde siz birçok şeyi aslında e, uğraşmak zorunda kalmadan evet çözebiliyorsunuz.
Ya büyük kolaylık sağlıyor. Müthiş, müthiş çözümler var çünkü ya.
Bak neler var. E, Multinet yemek kartı zaten biliyorsunuz.
Evet.
Multigift kurumsal hediye kartı var. Multi Travel kurumsal seyahat platformu var. Multipetrol kurumsal akaryakıt çözümü var. Multicar Plus kurumsal filo çözümleri var. Multiflex esnek yan hak uygulaması gibi böyle birçok çözümler var aynı zamanda. Örneğin firmaları böyle fiş fatura toplama gibi operasyonel yüklerden kurtarıyor. Vergi avantajıyla tasarruf etmelerini sağlıyor.
O da önemli vergi avantajı.
Çalışanlarına sağladığı imkanlarla onların motivasyonunu arttırıyor. Mesela yemek kartı bakiye, bakiyelerini hem restoranda hem market alışverişinde kullanabiliyorlar. Çalışanlarına düğün, e, doğum hediyesi, kıdem ödülü gibi mesela okazyonlarda firma hediyesi olarak Multigift kurumsal hediye kartı veriyorsunuz. E, böylelikle
O da günlerce sevilen markada geçerli zaten.
di- dilediği yerde harcayabiliyor, istediği yerde harcayabiliyor.
İhtiyacına uygun alışveriş yapıyor.
Tabii canım. Eee... Mesela Multi Travel kurumsal seyahat platformu var. Firma sahiplerinin, yöneticilerin, çalışanlarının kendi işlerine odaklanmalarına yardımcı oluyor. E, bütün seyahat işlemleri tek bir platformdan halledilebiliyor. İşte bütün bunları yaparken de aynı zamanda, yani Multinet App'tan faydalanırken de e, firmanızın illa böyle çok büyük mevcutlara sahip olması gerekmiyor.
Evet ama büyük de olsa yararlanabilirsin.
İster bir kişi de olsa, bin kişi de olsa faydalanabiliyorsunuz. Faydalanmak için ne yapmak gerekiyor? Multinet nokta com nokta tr adresine girmek ve buradan bir başvuruda bulmak, bulunmak yeterli oluyor. Sonra bütün bu kolaylıklardan faydalanıyor. Vakitten kazanıyorsunuz, tasarruf ediyorsunuz. Vergiyle ilgili avantajınız oluyor ki bence bu kısmı çok önemli.
Çok önemli canım, şirketler için önemli yani.
Bugünlerde özellikle önemli. O nedenle multinet nokta com nokta tr'yi bir ziyaret etmenizi öneriyoruz.
Sosyal medya hesaplarında da adı multinet nokta com nokta tr.